Sence ne yapmalıyım?
Bununla yoluna devam edersen güzel bir dünyan olur. Bununla devam edersen alemde ismin olur.
Şu gördüğüm manzarada bence bütün haklılığını yitirmiş görünüyorsun.
Benim haklı bir davam var. Ben davamın peşindeyim.
Çok güvendiğim biridir.
Hoş geldin Alparslan Baba.
Sen de hoş geldin Kubilay.
Bana bak Haşmet. Ne seni bırakırım, ne karını, ne bacını, ne de kızını.
Tanımadığın düşmanla baş edemezsin. Bir gecede saldırıp bitireceğiz.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.